Herkese merhaba arkadaşlar.
Someyi sevmiyorum ben sevmiyorum.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bölümüyle tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bayağı bir video attım ya.
Seviyorum ki sevmiyorum çünkü someyi ben sevmem.
Bugün arkadaşlar bayağı bir gelişeceğiz.
Slime'ı biraz yapıyor. Slime'ın olmasını lazım.
Köy bulabilirsek köy bulacağız.
Yapıyor yani. Yani mis koktu biliyor musun?
Köy bulacağız.
Ne demek koktu?
Ve
Değil mi?
kendime yeni bir ev yaptım.
Yediyseniz kaldıracağım. Hadi anne.
Ben doydum.
Böyle bir ev, küçük küçücük.
Tamam aşkım.
Ama en azından beni tutar yani. Anladınız siz. Şöyle koyabilir miyim ki ben? Çok komik olur. Yok lan. Şöyle yapacağım. Şimdi kırılıyor vallahi. Tamamdır. Fırınımız da burada arkadaşlar. Ne ara gündüz oldu? Heh. Yes. İyi en azından. Şu anda bir oyunda değil.
Ne? Evet.
Evine bakayım.
Teyze mi?
Bir şey yok mu? Yok. Sandığına bakayım. Yok, hiçbir şey yok sandığında. Burada onun eşyaları var. Ben verdim. Kapıyı kapatayım. Şimdi bu köydeki tüm bir şeyleri çalacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ama tek şeyleri çalacağım. Odunları çalacağım. Niye söyleyeyim? Çünkü alan hani yapacağız. Şöyle. Hop. Bam. Bir tane olsun ki. Kırılırsa o. Şu kalsın. Hoppa. He. Su aktı. Kapatayım ben burayı. Kapattım ve yes, sular gitti. Artık sen gidersin sular. Hop. Bam. Tamamdır.
Ha. Ve arkadaşlar eğer gerçek Minecraft serisi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizin için efsane modlar yükledim. Evet. Hemen az. Yes. En azından diye şey kırılıyor. Hoppa. Yapılıyor. Şimdi bayağı bir odun ev lazım. Şuraya bayağı. Alayım. Nasıl zıpladım bilmiyorum. Ne deneyeyim mi? Hazır mısın? Geliyorum ben. Hazır mısın arkadaşlar? Geliyorum, hadi bakalım. Dın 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 dın. En kolay bu yöntem.
Ay mesela bu benim totemim.
İşte
Bu benim totemim.
düştü. Düş. Ne lan?
Anne ne olacak? Bu ki?
Şimdi dönüştüreceğim. Tamam. Tam bayağı oldu. Yeni bir yer yapacağım. Şimdi Aybüke geldi. Hoş geldin Aybüke.
Acıyordu. Benim evime sakın girme.
Tamam sus. Kendime gizli bir alan yapacağım arkadaşlar. Çok gizli olacak. Sadece ben bilebileceğim. Bayağı bir uzaka yapayım ki hiç kimse göremesin.
Biraz ben kumsala anlatmayacağım.
Ha. Böyle yapabileyim. Yo, yapmayacağım. Ya da gizli bir yer yapmasam mı?
Gizli bir yer yap bence.
Yok. Şey bekle. Bir pavyon mu yapsam pavyon?
Pavyon ne?
Sen bilmiyor musun pavyonu?
Evet. Havuz mu?
Hayır. Allah ekber. Cam için.
Tamamdır. Aldım. Düşeceğim.
Bir sürü kumun oldu.
Bir böyle kendime bakayım.
Kumsal ne yapıyorsun?
Boş. Heh. Tamam, şimdi kaçırmıştım? Bu kadar tamam. Hey abi, hatırlıyor musun? Burası senin yapamadığın evde.
Evet. Ama şimdi ben orayı yapmaz mıyım? Yaparım. Biraz orayı
Maden buldum. Süper maden buldum.
biraz orayı koy.
Demir var. Demir çok lazım olacak demir bana.
Mesela
Unutma. Unutma beni, unutma beni, unutma beni. Beni unutma, beni unutma, beni unutma.
arkadaşlar şu an harbim derildi. Üzgünüm.
Evet, şunu şöyle yapacağım.
Aldın aldın.
Çok demir çıktı ya, çok demir çıktı.
Berat buldun zaten.
Dur dur, demir buluyorum. Bulmayayım mı demir? Demir çok önemli. Love şey alacağım, love. Ah, love alacağım. Ya da almasam ki.
Bence alma, anlamı olsun.
Bende meşale var mı?
Evet. Onun
Yo, yaparım belki. Dur şuradan çıkayım, buraya nereye? Keşfedeyim. Keşfettim buraymış. Dıdıdıdın. Dıdı.
Dışarısı.
Herobrine olmasın lan. Herobrine tamam.
O mağara Herobrine'e aitti. Dedim ben sana. Niye girdin Herobrine şimdi senin yanına geliyor.
Hoppa. Tamam. Bu evi birine satmayı düşünüyorum.
Veya bence saat.
Ama kime satayım ki ya?
Bilmem. Taşındın mı sen?
Şöyle taşındım. Yeni evim bu ya.
Eşyaların
Hatırlamıyor musun ki?
evet, artık senin evin orası. Taşındıysan oraya.
Çok gizli bir yer yapacağım.
Berat
İşlemleye başlayalım.
ben kumsala anlatmam, tamam mı?
Tamam, işlemleye başlayalım haydi haydi.
O zaman başlayalım.
Crafting table.
Ne yapmamız gerek?
Bura benim gizli alanım olacak. Hoppa. Ve hu hu.
Sandıka bak, sandığını göreceksin.
Ayağınız şey yap. Hu hu. Evet. Tamamdır.
Gizli bölmeyi yapıyorum halbuki. Hazır mısın?
Ben kumsal anlatmayacağım. Kumsal gelemesin.
Söz ver anlatmayacağına.
Yemin ederim Allah kerim Kur'an çarpsın.
O ya bizim gizli bölmemiz olacak, tamam mı? Hiç kimse söyleme.
Tamam. Eğer ama bir sorun çıkarsa kumsalı da içine al, tamam mı?
Yok hayır.
Eğer başına bir dert gelirse yani içeride varsa.
Hayır.
Sığınakımız. Berat oralara doğru ilerleme, kumsal görür.
Merak etme. Ya bir kere tek bu yolu sen bilebileceksin, tamam mı? Tek bu yolu senle ben bileceğiz. Okey?
Tamam. Kumsal bilemeyecek mi?
Hı hı. Tek senle ben bileceğiz. Okey?
Tamam.
Hoppa hop hop.
Başımıza bir dert gelirse anne biz burada korunuruz.
Evet, kumsal da ağlay. Lütfen yardım edin. Herobrine burada. Altıma sıçıyorum.
<laughs>
Day. Tamamdır. Gece oluyor. Bam bam bam.
Arkadaşlar çok gizli bir sığınak bulacağız. Kumsal altına yapacak. Onu almadığımız için.
Tamam. İsterse yıkansın o.
Anne ben yıkanacağım.
Tamam. Yürüyüş yapalım öyle.
Yıkanacağım ben.
Annem duydu.
Neyse bu da böyle kalsın. Heh. Okey, let's solda. Ne yapacağım?
Tamam. Evet de, evet, evet, evet de.
Yani neyse. Ve let's go. Şakaya tabii ki.
Hala biz biraz sonra biz eğer benim evim Herobrine, evet, Herobrine tire ile patlatırsa ben uyurken senin evine gelir, senin evinde patlatarsa o gizli sığınağa gideriz, değil mi?
Yıkılıysa hem de güvenli yapacağız.
Ama görmeden gitmemiz lazım.
Evet, bak. Bak bu yolu senle biz bileceğiz, okey.
Yoksa orayı da patlatır. Berat, Herobrine katman kayıtların içine de girebiliyor.
Tamam.
Evet, kayıtlar bir şeyin içinden de geçebiliyor.
Tamam.
Koltuk mesela.
Tamam.
Her şeyin.
Tamam hadi.
Kaldı orada sızlasın sızlasın vallahi.
Evet, hoppa. Eğer bitiremezsek arkadaşlar bunu diğer bölümde yapacağız. Yani Minecraft 4'te.
Her gün Berat bununla uğraşmaya çalışıyor. Değil mi?
Şimdi kazacağım böyle. Kürek nerede?
Okey.
Nasıl yapacağım şimdi?
Toprakları al. Bir dakika ya, o neydi? Hı, kömür.
Ne nerede? Hemen 20 tane varmış.
Kömür oraya sıkışmış değil mi?
Sanırım. Kürekim kırılmak üzere aybüke.
Hı?
Kürekim kırılmak üzere.
Olmaz mı?
Evet.
O zaman sana benim kürekimi vereyim.
Sağlam mı?
Eğer gelirse. Evet. Veririm istersen. Burayı bir sığınak mı yapacağım?
Bu yana yer. Gizli geçit.
Berat şarjım biterse benim şarjım gitse ben telefonumu veririm, sen yaparsın tamam mı bu gizli sığınakta buradan.
Al kürekim kırıldı. Al kürekim kırıldı. Tamam bekle, dur bir kürek yapacağım kendime. Koş ya.
Kürekin gitti değil mi?
Evet. Koş koş.
Kürekin kırıldı ve gitti. Kocaman kalbim gitti.
Kapı değil. Kapı bu. Çek.
Bak.
Bir tane yapalım.
İki tane.
Çünkü eğer kırılırsa diğer.
Berat! Niye iki tane balta yaptın?
Çünkü eğer o kırılırsa diğerine geçeceğim.
Balta da mı kullanacaksın sen?
Nasıl ben kıyacağım şey odun.
Evet, önce sen merdivenlerini yapıyorsun. Ama toprak koy üstüne, tamam mı? Ben şunu unuttum. Herobrine bir şeyin içine ışınlanabiliyor.
Tane Herobrine şu anda yok ki Herobrine.
Evet, Herobrine'ler gündüzü sevmez değil mi? Kaçar.
Sanayım. Ona arkadaşlar biliyor değil mi arkadaşlar? Tam bu son olan.
Yorumlara yazın.
Evet ya, siz yazarsınız arkadaşlar.
Biz biliriz. Göremiyorsun ya, öyle nasıl koyacak?
Hı.
Bu su ne? Bu su. Su nereden çıktı ki? Su.
Bu yanlışlıkla su mu koydun?
Hayır.
Hayır gördüm, mavi bir şey vardı o su.
Tamamdır. Evet. Su. Evet, burada su var.
Evet.
Dur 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 dur.
Toprak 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 hemen.
Lan, oğlum dur dur bir dur dur.
Toprak lazım. Berat yukarı çık.
Tamam, kapattım. Suyu kapattım. Şu anda suyu kapattım. Ben de su artık varsa yuh diyeceğim artık ya.
Neyse oraya öyle kalsın. Zaten bitti. Lütfen hayır Berat.
Tamam, şuraya kapatacağım tek. Tam kapattım.
Neyse orada öyle kalsın. Gitme.
Tamam, burayı bitiremeyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar
Bunu da diğer bölümde. Bunu da arkadaşlar diğer bölümde bitirmeye çalışacağız.
Arkadaşlar ama şimdi bitirmemiz gerek.
Hayır, bitirmemize gerek yok.
Şimdi gece olursa ben de Berat'ın yanına geleceğim.
Buraya yapacağım.
Berat gece olmaya başlıyor.
O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Burayı bitireceğiz. Merak etmeyin arkadaşlar. Bunu da tabii ki diğer bölümde yapacağız. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu videoyu 1000 like gelirse şarkı gelecek.
Birisi şarkı videosu.
O zaman arkadaşlar videomun sonuna gelin. Hoşçakalın.
Bubble.
Bye bye.
People.